Banu Akçan arkadaşımız. Daha sonra Meslekte Birlik grubundan Halis Okçu arkadaşımız konuşacak. Buyurun.
Evet, e, Sayın Divan, kıymetli meslektaşlarım, değerli konuklarım. E, bir kere öncelikle çok gurur duyduğum bir konuyu söylemek istiyorum. Konuşan ikinci kadın konuşmacıyım. Dolayısıyla son, son derece mutluyum. E, bunun için, bunun için öncelikle Mustafa Kemal Atatürk'e, e, sonra Genel Başkanıma, sonra da kıymetli arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Sağ olun. Teveccüh gösterdiniz. Aslında böyle bir giriş düşünmüyordum ama hiç kadın konuşmacı olmayınca böyle bir giriş yapma gereği duydum. Ben aslında bağımlı mali müşavirlerin sorunlarıyla ilgili çözüm önerilerimizi konuşmak istiyorum. Şöyle ki bağımlı mali müşavirler aslında e, odada çoğunlukta oldukları halde pek fazla e, e, ilgilenilmeyen ya da kendilerinin çok itibar edip toplantılara katılmadıkları ya da genel kurullara katılmadıkları bir durum e, hasıl oldu e, bağımlı mali müşavirlerle ilgili. Biz Bağımlı Mali Müşavirler grubunun <clears throat> e, e, gerek iş akitlerinin başladığı, şirketle olan ilişkilerinin sürdüğü e, durumlarda, gerekse de hukuki olarak itilafta oldukları durumlarda e, e, var olmamız gerektiğine inanıyoruz. Yani e, odamız e, hukuki olarak itilafa düşülen konularda Bağımlı Mali Müşavirler grubuna hukuki destek vermelidir. Biz Bağımsız Mali Müşavirler Grubu olarak e, hukuki destek verileceğinin sözünü veriyoruz. Aynı zamanda aynı zamanda iş akitleri kurulurken de oda olarak iş akitlerinin e, bizlerin taraf olacağı bir konuda e, konuya varmasını istiyoruz. Dolayısıyla biz Bağımsız Mali Müşavirler Grubu olarak bağımlı e, çalışanların, bağımlı arkadaşlarımızın, meslek mensuplarının sonuna kadar arkasında olacağız. Bunu özellikle söylemek istiyorum. İkinci konumuz ise mesleki itibar konusu. Yani mesleki itibar konusu burada birçok arkadaşım konuştu ama ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Diyorum ki biz meslek mensubu olarak çok kıymetliyiz. İtibarlı bir e, mesleğe sahibiz. Ama e, iletişim halinde olduğumuz e, devlet kurumlarına işte bu itibarımızı anlatmamız gerektiğini düşünüyoruz. Biz iletişimin e, son derece e, rahat kurulabileceği bir e, İSMO yönetim kurulu istiyoruz. Bütün bu iletişimin doğru kurulmasını bekliyoruz. Biz ayrıca Bağımsız Mali Müşavirler Grubu olarak bütün arkadaşlarım adına söyleyebiliriz ki sorunlarımızı biliyoruz. Değerlerimizin farkındayız. Deneyimli bir ekibe sahibiz. Çözecek mücadeleci bir ruhumuz var. Katiyen ayrımcı değiliz. Katiyen ayrımcı değiliz. Hep beraber sorunlarımızı çözecek, itibarımızı geri kazanacağız arkadaşlar.
Son toparlamak için konuşuyorum. Biz, biz grubumuzda şöyle söylüyoruz. Biz oyumuzla her şeyi değiştirecek güce sahibiz. Odamız herkesin odasıdır. Herkesin. Bir kişi ya da bir grubun odası değildir. Hep birlikte, hep birlikte, hep birlikte değişimi gerçekleştirecek güce sahibiz arkadaşlar. Bütün bunlardan sonra bunları yapabilecek güce sahibiz. Bağımsız Mali Müşavirler Grubu olarak e, adaylı, e, adaylarımızı desteklemenizi istiyoruz. Oylarınıza talibiz. Saygılarımı sunuyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Banu arkadaşım. Halis Okçu arkadaşımız Meslekte Birlik Grubu adına konuşacak.